Asker uğurlamasından kına eğlencelerine, cemiyetlerden düğünlere kadar birçok etkinlikte korona salgını kurallarına uyulmadığı vatandaşların çektiği görüntülerle kanıtlanıyor. Her geçen gün sosyal medyaya düşen görüntüler salgının neden arttığının göstergesi niteliği taşıyor. Sosyal mesafe, maske, belirli sayı kuralına uyulmaması sonucu artan vakalar için yetkililer önlemlerini artırdıkça vatandaşlar kuralları çiğnemeye devam ediyor. iki saate düşürülen düğün ve etkinliklere altmış beş yaş üzeri vatandaşların da alınmaması kararına ise kimsenin uymadığı gözlemlendi. Yalova'da maske ve mesafe kurallarına uymadan dansöz eşliğinde oynayan vatandaşlar görenleri hayrete düşürdü.
Bravo benim kızlarıma. Allah Allah.
Sosyal mesafesiz eğlencelerin sıklıkla artması düğün ve cemiyetlerin tekrar yasaklanacağını gündeme getirdi.
Allah Allah.